Kız Gücü.
Merhaba tatlı kızlar ve oğlanlar.
Ha?
Bakugan toplama zamanı. Verin onları.
Aa, hayır. Aa, bekle, bekle, hayır.
Durun bakalım. Bakugan temizlik timi. Hemen o Bakuganları savaşçılarına verin.
Sakın bana hala işimize karışmaya çalıştığınızı söyleme.
Ha? Trip. İşinize karışan biz miyiz? İnsanların Bakuganlarını çalan sizsiniz.
Ha? Ha. Biz karışmıyoruz ki. Dünyanın tatlı çocuklarına aydınlık bir gelecek yaratmak için tüm gücümüzü sarf ediyoruz.
Ha?
Bakugan savaş!
Olamaz Lupitheon.
Bütün tehlikeli Bakuganları alıp hepsini birden Lord Tico'ya vereceğiz.
Gözlerine bak, Bakuzan'a dönüşmüş.
Anlaşılan o ki Trip de V virüsüne yakalanmış olmalı.
Ha?
<laughs>
Albay Trip, gitmemiz gerek.
Ha? Ha. Tamam, sakın bir daha yolumuza çıkmayın. Gidelim Lupitheon.
O Bakuganları almalarına engel olamadığımıza inanamıyorum.
En kötüsü de Albay Trip'in Bakuzon'a dönüşmesi.
Dusk endüstrilerine karşı durabilmemizin tek yolu bizden yana daha fazla insan olması çocuklar.
Bunu söylemek kolay ama teklif edebileceğimiz kimse kaldı mı?
Hadi ama aramaya devam edersek birini buluruz mutlaka.
Hı? Nereye bakacağız?
Şey... E, orada olduklarını biliyorum. Size yemin ederim onları bulacağım.
Benden ne istiyor olabilirsin ki?
Aa, gerçek şu ki sadece seni görüp hatırını sormak istedim, Right?
Aa, beni korkutmaya başladın.
Pekala, dinle. Benton Tico tarafından ele geçirildi. Bu da Dusk Endüstrileri artık Tico'nun hakimiyetinde demek. Tico'nun V virüsünü dünyaya bulaştırmasını engellemeliyiz. Bu yüzden senden yardım istiyorum.
Hepsi bu mu Lia?
Ha?
Şu anda buna kafa yoracak zamanım yok. Çünkü çok yakında prenses oluyorum.
Ne? Sen neden bahsediyorsun?
Prenses mi dedi?
Zaten zengin ve güzelim ama yeterince sahip olmadığım tek bir şey var. Ve o da statü. Ama prenses olunca her şey değişecek.
Olayın aslı şu, ünlü bir prens geçtiğimiz günlerde Lady Riot'a evlenme teklifi etti. Her zaman prenses olmak istediği için bu teklifi kabul etti.
Ha? Bu ses nedir? Fil mi? Bir dakika. Bu Lord Bracken.
Merhaba, sonunda buradayım. Sevgili Riot, tanıştığımıza memnun oldum.
Hah, beklemekten sıkıldım Bracken. Hadi şu işi bitirelim de artık prenses olayım.
Yani daha önce tanışmamış mıydınız?
Bu doğru. Riot'la bugün ilk kez yüz yüze gelme fırsatı bulduk. Ama bekle, Lia. Seni öyle çok özledim ki benimle evlenir misin?
Ha?
Ha? Hey Lia, prenses gemimi elimden almaya çalışarak ne yaptığını sanıyorsun acaba?
Hayır, prenses olmak benim umurumda bile değil.
Öyle mi Lia? Prenses olmak harika olmaz mıydı?
Ha? Lütfen saçmalama Pegatrix.
Aa, hayır, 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 hayır. Senin gibi bir kız asla gerçek bir prenses olamaz canım.
Bu da ne demek oluyor ha?
Ah!
Çünkü bir gorilden farksızsın.
Goril mi dedin?
Eğer herkes hazırsa Lord Bracken Prenses Şampiyonası başlıyor.
İki kişiler, ikisi de birbirinden güzel.
İlk yarışma fırfırlı elbiseyle merdivenlerden inme yarışması.
Prenses tacı benim olacak.
Bunu kabul ettiğime inanamıyorum.
Hadi Lia.
Ama Pegatrix kendini bayağı kaptırdı.
Yerlerinize hazır, başla.
Bu iş çocuk oyuncağıymış.
<laughs>
Aa!
Kazanan Lady Riot.
Evet.
Bu çok alçakça bir numaraydı Riot. Aa! Senin gibi birine karşı kaybetmeyeceğim.
O benim cümlem Lia.
Devam ediyoruz. Gerçek bir prenses kuşlar dahil herkesle arkadaşı olmalıdır.
Ne?
Küçük kuşlarla arkadaş olmak gerçek prensesliğin alametidir.
Hiç de bile öyle bir şey yok.
Hazır, başla.
Merhaba. Gel buraya.
Bu asla işe yaramayacak.
Aa, ne kadar tatlı bir kuş.
Olamaz, bu harika.
Kazanan Lady Riot.
Ha? Elinde yiyecek olduğu için gelmiş. Ha! Bir sonraki yarışmayı kaybetmeyeceğim. Duydun mu beni?
Ben de öyle tatlım.
Son yarışmamız prensle dans etme yarışması.
Dans edelim mi hayatım?
Lütfen önce şu taçları ve dans ayakkabılarını giyin.
Aa, ne kadar güzel.
Ah, bu nasıl bir şey böyle amma ağır. Ah.
Tatlım, taç bile takamıyorsun. Nasıl prenses olacaksın ki?
Kazanan Lady Riot.
Benimle adil bir şekilde yarışmalısın.
Ama yarışma çoktan bitti, değil mi prensim?
Hmm. Prensesimin hem güzel hem de güçlü olmasını istediğim doğrudur.
Güçlü mü dedin?
Elbette prens haklı. Bugünlerde bir prenses güçlü olmalıdır. Jenkins!
Evet, Bakuganlarınız burada hanımım.
Eğer Bakugan savaşı yapmak istiyorsan varım. Hmm.
Bakugan savaş!
Bakugan savaş!
Bunu kazanırsam prenses olacağım. Maxator kazansan iyi olur.
Savaşta hile yapması imkansız Pegatrix.
Ah! Ah!
Kanat bıçağı. Bu kez alçakça numaralar yapamayacaksın.
Beni numara yapmakla nasıl suçlarsın?
Numaradan başka bir şey yaptığın yok. Senin gibi bir kızla işbirliği yapabileceğimi düşündüğüm için çok sersemmişim. Çok yazık yani.
Ah tatlım, yoksa sersem olduğunu daha yeni mi fark ediyorsun?
Şimdi seni...
Senin gibi sersem bir kızın asla prenses olamayacağını açıkça ifade ettiğimi sanıyordum.
Sen kime sersem diyorsun Riot?
Tatlım, sürekli öfke patlaması yaşıyorsun. Sersemlikten kastım buydu.
Yerinde olsam daha fazla konuşmazdım.
Hmm, kendi kendilerine kavga ediyorlar.
Hey, sen de benim prensesim olmak ister misin?
Efendim?
Peki ya sen?
Ah, kim, ben mi?
Dur bakalım.
Dur bakalım.
Prensesim sen olacaksın demiştin, yanılıyor muyum?
Neden durumu karmaşıklaştırıp duruyorsun?
Kadınlar arasında bu kadar popüler olmak zor iş.
Hayır değilsin.
Hayır değilsin.
Biraz sakin olun. Hepiniz prensesim olabilirsiniz. Bu nasıl? Çünkü sonuçta hepiniz Lord Tico'nun prensesleri olacaksınız.
Gözlerine bak, onlarda V virüsü mü var?
Demek Bracken ve Kalus da Bakuzan'a dönüşmüş. Bu da Brakistan'ın Tico'nun hakimiyetinde olduğunu gösterir.
Riot, önce seni Lord Tico'nun prensesi yapacağım. Hazır mısın? Centaur!
Ah! Tico seni de Bakuzon'a dönüştürmek için Lord Bracken'i kullanıyor Riot. Pekala. Pegatrix başlıyoruz. Chaos dönüşüm.
Anlaşıldı.
Hiper Pegatrix.
Yıldırım kılıcı!
Rankarius, hortum güllesi.
Maxator. Ah.
Olamaz tacım. En büyük hayalim prenses olmaktı. Ama şimdi...
Üzgünüm Wright, biliyorum çok istiyordun. Senin için ne kadar önemli olduğunu fark edemedim. Bunu ona ödetelim, tamam mı?
Evet. Maxator! Maxator gücü!
Lord Tico için savaşıyoruz.
Hazır mısın Lia?
Hazırım. Pegatrix matkabı!
Darbe saldırısı!
Ne? Hayır olamaz. Ha? Hey. Peki hanginiz prensesim olmak istiyor?
Beni bekle!
Ha.
Üzgünüm Riot.
Bu beni gerçekten çok sinirlendirdi. Tico gününü görecek.
Riot, yani bizimle savaşacak mısın?
Hah, bak ben bunu senin için plan yapıyor değilim. Anladın mı?
Elbette, tabii.
Hah.